Sistemi kurmaya çalışıyor. Mümkün olduğu kadar bununla mücadele edeceksin. Başka yapabileceğin bir şey yok yani.
Doğru söylüyorsun da Cüneyt. Mesela bu seneyi örnek alırsan ben yüz üç puanla ne kadar zor şampiyon oldum. Ki şimdi şeyler değişiyor artık, federasyon başkanından tut bir de kendilerine göre bir sanal iklimi yarattılar bunlar işte Aziz Yıldırım'la beraber ki onlar büyük bir palavra bana göre, tiyatro. E, ben bu seneyi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne çok daha fazla ağırlık vermesini ve taraftarın buraya kanalize olması gerektiğine inanıyorum. Ben şampiyonluğun bu sene e, çok korkunç, yani bu sene geçmiş seneden daha büyük performans harcaması lazım ki yani ben on yedi on sekiz haftalık e, galip gelme rekorunu kırmış bir Galatasaray bu kadar zor şampiyon olmuşsa e, şeyden dolayı tabii zorluğunu Galatasaray'ın kötü açısından söylemiyorum. E, Fener'e bu sene de çok kıyaklar yapıldı. E, bu sene e, daha büyük racı bunun e, dozajı artacak. Ben bu sene Şampiyonlar Ligi'ne ciddi bir ağırlık versin Galatasaray. Ağırlığını buraya koyması gerektiğini.
A- Abi ağırlık verme dediğin şu bence. Biz o seviyeler için daha çok yeniyiz. Ağırlıktan kastın şu olmalı bence.
Paraya, paraya oynasın, paraya demek istiyorum.
Aynen şunu demek istiyorum. Ağırlıktan kastım şu. Ee, oraya bir girmen lazım. İki maçın var senin playoff'ta. yirmi yedi milyon euro giriyor. Ben de formata baktım. yirmi yedi milyon euro giriyor.
sekiz tane de maç var ondan sonra. Oradan da bir gelir var.
sekiz tane maç var. İşte dört tanesini alsam bunun. O, o da bir sana sekiz milyon getiriyor.
Geçtiğim vakit bir on beş kağıt daha alıyorum.
Geçersen bir on daha geliyor. İşte market pool geliyor se- sene sonunda yayın gelirleri. Budur yani. Onun dışında lige ağırlık vermemiz şart. Çünkü yirmi dört yirmi beş şampiyonu e, direkt lige otomatik katılıyor. Şeysiz, e, e, playoff'suz katılıyor. İkinci playoff oynuyor. Dolayısıyla bizim e, konsantrasyonu bozmadan sadece saha içine odaklanmamız lazım.
İkinci bir, bir playoff mu oynayacak? Üç, ikinci bir playoff mu oynayacak? Yine üç playoff mu oynayacak abi?
E, çok, çok emin değilim ama yani ikinci e, şimdi e, kategori atladığın için e, kategori atladığın için iki üç de oynasan zaten işte Zalgiris gibi takımlarla falan oynayacaksın.
Tane abi.
Çok önemli değil. Bir tane playoff oynayacaksın. Dolayısıyla bizim illaki şampiyon olmamız lazım gelecek sene. Olamıyorsak ikinci olup yine playoff'tan e, birkaç sene, bak ben yıllardır şunu söylüyordum. iki binli yıllarda e, Hollandalı Bert Cassius'le e, tanışmıştım. Onun e, sitesini ben Sabri Ugan o zaman e, Star T V veriyordu. Sabri'ye, e, Sabri Ugan'a yani Türk bizim spor basınına ben sunmuştum o coefficient'ı Sabri Ugan vasıtasıyla. Hatta Sabri'yle de çok e, kötü bir anım vardır. Bir maçı e, yayınlarken habire Ian Dalglish diyordu. Ben de bir küfür etmiştim.
E, Star T V maçın devre arasına söyleyip şu dallamaya söyleyin de bu adamın adı Ian Dalglish değil Ian Dalglish diye meğer e, stüdyodan e, Sabri Ugan anlatıyormuş. <laughs> Öyle de bir tanışmamış ol, tanışmamız olmuştu Sabri Ugan'la. Şimdi mesela oraya bakıyorsun abi. Şuna dikkat ediyordum ben. Arsenal yıllarca şampiyon olamıyor. Ancak hep Şampiyonlar Ligi'nde. Hep e, gruplardan çıkıp işte ilk on altıda eleniyor ya da çeyrek finalde eleniyor. Sürekli para kazanıyor. Ben de diyordum ki ya Galatasaray'ın sürekli şampiyon olması önemli değil ama şurada ard arda bir beş sene geçirsek şu Şampiyonlar Ligi'nde. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bizim hedefimiz o olmalı. Şampiyon olamıyorsak da bu sene ikinci olup tekrar Şampiyonlar Ligi'ne girmek, tekrar girmek, tekrar girmek. Öncelikli hedefimiz bir dört beş sene e, istikrarlı bir biçimde Şampiyonlar Ligi'nde olmak. Yani Arsenal modeli gibi. Kendi liginde şampiyon olamıyor ama sürekli Şampiyonlar Ligi'nde e, muazzam para kazanıyorsun. Bu tabii e,
Cüneyt abicim, e, bence yani artık makas diğer kulüplerle çok açıldı Galatasaray ve Fener.
diğer kulüpler iflas etti. Onun için artık ikili bir lig olacak bu. Galatasaray Fenerbahçe arasında olacak.
Aynen öyle yani. Ga- Yani bu Barcelona Real Madrid e, olayına döndü. Hani bu saatten sonra da artık Anadolu'dan
Hayır, orada orada bile takımlar diş gösterebiliyor. Bence daha güzel örnek şeydi. Eskinin Glasgow Rangers Celtic. İskoç Ligi gibi.
Celtic doğru doğru.
Üçüncü bir takım hiç yoktu.
Doğru abi, haklısın. Yani hani artık üçüncülük, dördüncülük için millet e, yarış halinde olacak da hani ben önümüzdeki bir on sene bu ilk ikinin değişeceğini hiç zannetmiyorum.
İşte ben de diyorum ki o on senenin e, gerekirse onunda ben şampiyon olmayayım ama onunda da Şampiyonlar Ligi'nde olayım.
E,
Şöyle kulübün mali durumu bir düzelsin. Ondan sonrası zaten yağ gibi akar geçer. E, gerçi bu dediğim hiçbir zaman olmaz. Çünkü Galatasaray her on yılın altı, altı senesi Galatasaray şampiyondur nasıl olsa.
doğru abi, haklısın. Arı ısrarla el kaldırdı. E, Arı'ya da bir söz hakkı verelim.
Israrlı olduğunu nereden biliyorsun? Evet Mert abi.
Ben ben öyle tahmin ettim.
Herkese, herkese iyi akşamlar.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Şaka yapıyorum Arı.
Rica ederim. Cüneyt abi hep takip ediyorum. Akşamları genelde girmem ama Cüneyt abiyi görünce hep giriyorum. Ben bir şey soracağım Cüneyt abi. Bu yirmi sekizinci şampiyonluk beş yıldız olarak geçiyor ama benim için şampiyonluk yirmi sekizinci şampiyonluğu Servet Yardımcı gelince verirler mi Fenerbahçe'ye?
Veremezler çünkü tahkim kurulu kararı var. Tahkim kurulu futbolun anayasası.
Çok sevindim abi. Teşekkür ederim.
Zaten zaten herkesin atladığı bir şey var.
Yalnız bu
Ee, burada beşinci yıldızın dışında daha önemli bir konu var. Ee, atıyorum elli dokuz öncesi şampiyonlukları saymaya başladık. Aşağı yukarı bir kırk elli tane takım çıkıyor. kırk elli takım demek var olan pastanın kırk tane daha takıma küçük de olsa birer dilimini vermek demek. Buna hiç kimse müsaade etmez.
Aynen abi.
Bu arada e, Süleyman Rodop da Fofana Goretzka'yı yalanlamış. E, Dybala'yı da öyle. Kesinlikle e, böyle bir amaç yok demiş. Görüşme de olmadı. Gündemde yok demiş. Artık ne derece doğrudur bilinmiyor yani.
Var desek doğru mu? Yok desek doğru mu?
Abi ben var olduğunu düşünüyorum.
Önemi var mı?
Yok.
Önemi var mı?
Yok. Önemi yok.
Yani bırakalım Okan Hoca, Okan Hoca uygun olan oyuncuları alacaktır.
Ee, şöyle.
Parasal sıkıntı da yok.
Evet. Abi biz yıllardır limitten çekiyorduk. Mesela Okan Hoca da hep böyle limite takılıyorduk falan. Ee, işte ondan dolayı son dakikaya kadar böyle akşam pazarını bekliyorduk, tırnak içinde söyleyeyim.
E, mecburduk çünkü transfer penceremiz kapalıydı.
Artık bu sene aynen. Aynen. Mesela
Çünkü, e, hatırlarsan, hatırlarsan Erdem Başkan onun açıklamasını yaptı. Fred'le Szymański'yi gerçekten biz alıyorduk, almak istiyorduk, alıyorduk da. Ama transfer penceresi kapalıydı. Dolayısıyla alamadık.
Amrabat hakeza aynı şekilde. Amrabat da öyle. Hani son dakikaya kadar bir şekil oyalasak da.
Evet. E, kötü mü oldu?
Yani e, Ndombele'ye çok para kaptırdık abi. Hani
Ndombele'ye para kaptırmadık. Ndombele kiralıktı. Sadece maaşına para kaptırdık.
işte maaşı da üç buçuk milyon euro civarıydı yanlış bilmiyorsam.
E, olur o kadar. Olur.
Aynen.
Kavgada, kavgada yumruk sayılmaz.
Doğru.
Peki Cüneyt, sana şunu sorayım.
<chuckles>
Ee, ben oraya takıldım biraz da. Bu altısında yetki genel kurulunda e, bir defa bu seçim kadar dört bin kişinin geleceğini ben zannetmiyorum. E, bin kişi olur da bu karşı cinah fazlalık olabilir mi bu sefer?
Yok, bin kişi olur en fazla.
Yani kolay çıkar mı sence bu?
Abi Galatasaray'da kar-, Galatasaray'da karşı cenah yoktur abi.
Ya şimdi neyse, ben pek farklı söyleyeyim. E, yetki vermeyecek.
Olabilir.
E, e, peki o zaman ne olur abi yetkiyi alaması?
Ee, yetki alamasa Dursun Başkan, benim şiddetli tavsiyem, e, anahtarları bırakıp seçime gitmesidir. Mustafa Cengiz gibi inat etmemesidir.
Ben bu yetkinin biraz kolay alınacağını zannetmiyorum Cüneyt. Yani e, çünkü e, bin kişi geliyorsa e, bilmiyorum, burada biraz genel kurul üyelerinin e, buna biraz önem vermesi lazım gibime geliyor.
Alır abi. Alır abi yetki. Sen merak etme.
Peki, peki.
İyi.
Galatasaray, e, Galatasaray, e, Türkiye gibi niteliksiz çoğunlukların nitelikli azınlıklara hükmettiği bir yapı değil.
Yaşar Cüneyt'im. Ama yani e, bizdeki niteliksizler de bir bakıma onlara karşı daha nitelikli.
Ben, ben teşbih yaptım abi. Niteliksiz var demek istedim. Yani bir teşbih benim.
Hayır. Bizim niteliksizlerimiz bile onların niteliklerinden daha iyidir. Yani şey olarak söylüyorum.
Abi çok güzel, çok güzel özetledin valla.
Abi bizi çok yükseltiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz var ya. Yemin ederim vallahi coşuyoruz ya burada.
Ha şu olacaktır.
Bir
Şu olacaktır.
Cüneyt abi, Cüneyt abi genelde açıyordunuz e, oda ama bu sıralar göremiyorum. Neden açmıyorsunuz?
Ee, a-, açmıyoruz çünkü, e, şöyle bir olay oldu. Bir yorum yaptığım zaman e, sanki kendi fikrim değil de ya bak işte Dursun Özbek konuşuyor gibi e, bir dedikodu oldu. E, çünkü ben aşağı yukarı yedi sekiz yıldır e, Dursun Başkan'ın ailesiyle beraber seyrediyorum maçları. Yani başkan locası değil orası. Onu öncelikle söyleyeyim de başkanlık locası farklı bir yerde. Protokol aşağıda, başkanlık locası da GİSİAD'ın orada büyük bir loca var. E şimdi haliyle e, ben bir şey söylediğim zaman sanki e, başkanın ağzından bir eleştiri gibi oluyor veya bir yorum gibi adledildiği için çok e, şık kaçmaz diye evet açmıyoruz. Kozi diye o da açıyor.
Ben bu soruya şöyle cevap vereyim. Cüneyt kızacak ama e, gerçek bu. Bir defa arkadaşlar şunu çok iyi bilin. Ben canlı şahidim bunun. Dursun Başkan'ın tekrar e, başkan olmasında Cüneyt, Bülent ve diğer arkadaşların evlerine kadar gidip ikna etmene ne kadar zorluk çektiğini ben çok yakından biliyorum. Doğru söylüyorum.
Estağfurullah.
Yok yok yok.